Türkiye'de Misak-ı Milli'den azami tavizi veren insanlara dünya sistemi tarafından idareci olma hakkı tanındı. Bu bir. İkincisi, onların idareci olma hakkı 27 Mayıs 1960 sabahı ellerinden alındı. Ve Türkiye kendine gelmek için başvuracağı çözüm yollarından hem sosyalist bir dönüşüm isteyenleri tasfiye ederek hem de İslami bir dönüşüm isteyenleri tasfiye ederek mahrum bırakıldı. Yani Türkiye iki şey yaşadı. Bir, kendini sosyalist dönüşüm geçirerek bulmak. İki, kendini İslami bir dönüşüm geçirerek bulmak. Türkiye sınıf bilinci meselesinde bunun asli elemanlarının yok edilmesi suretiyle yaya bırakıldı. Türkiye hüviyet veya kimlik bilinci meselesinde de bunun asli elemanlarının tasfiye edilmesiyle yaya bırakıldı. Türkiye hem sınıf bilinci bakımından hem kimlik bilinci bakımından yaya bırakıldıktan sonra AKP'nin iktidara gelmesiyle birlikte kötürüm edildi. Yani önce yaya bırakıldı, yayan yapıldak gidecekti ama yaya bile gidemesin diye bu sefer ayakları kırıldı. Onun için şimdi Türkiye global bir dünyada her şeyi elinden alınmış bir insan güruhudan ibaret.
Her şeyimizi geri alabilmek için yazımızı geri almak kifayet eder. Yazımızı geri aldığımız zaman hem ayaklarımız olacak hem de ayakkabılarımız olacak.